Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3D soccer oyunu oynayacağız. Bu oyunu bilenler var mı? Ben bu oyunu çok seviyorum. Bu oyunu açıklamaya koyacağım. Bilmeyenler isterse oynasınlar, istemeyen oynamasın. Şu soldaki takım bizim, sağdaki takım onların. İşte istediğimiz takımı seçelim. Türkiye varsa Türkiye'yi seçeceğim ben. Heh, Türkiye. As bayrakları as. <laughs> Bu karşıda da İspanya olsun. Kesin yenilirim ama neyse. Türkiye kırmızı sarı. Bu ne ya? Türkiye'yi başka bir renk yaptım. Başka renk oldu. Aynı renk olmasın. Şöyle. Karşı takım kırmızı ve siyahlı. Ha, soldaki biziz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şuna dokunuyoruz. P'ye basarsak koşuyoruz arkadaşlar. K7 var. O şut. K1 pas. D'yi bilmiyorum. İnsandan top alabiliyor. Alabilir. Şuna bas tutayım. Hop. Ya Koni. Koni. Atsın topu bana. Hop. Gol arkadaşlar. Gol attım arkadaşlar. Gol. Gol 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 gol. Çok fena bir gol. <laughs> Türkiye 1-0 yeniyor. <laughs> Al. Vur. Ya. Ya ne biçim oynuyor bu? Arkadaşlar bu oyunun online var mı hiç bilmiyorum. Olabilir de ama bence yok. Ben öyle biliyorum. Yoktur bence. Kaleye yaklaştım. Şut. Ana. Ya top bende değilmiş. <laughs> Ya bir top gelmedi. Arkadaşlar aşağıda ortada şey var. İnsan resmi var. Ona basarsanız oyuncunuz değişiyor. Kameranın yanında. Göstereyim arkadaşlar. Şu yani.
Şu arkadaşlar. Bu. Bu tamam mı? Buna basarsanız insan değişiyor. Out. Ben bilmiyorum. Basmak istemiyorum. Siz isterseniz basın. Şu kamera da, onun yanındaki kamera da şey arkadaşlar. Nasıl durduğunuzu şey yapıyor. Başka kameradan gösteriyor. Gol attım. Gol olabilir. Ha, gol. Hop. Al pası. Nereye atıyorsun? Ya. <laughs> Hadi vur. Ya bir gol atamadık. Bütün golleri ben attım neredeyse. Hop çat. Ya. Of. Ya. Of ya. Top gelmiyor. Ya başım döndü oyunda ya. Hadi ya. Çabuk. Yürü yürü. Yürü yürü. Vermiyorum. Atamıyorum çünkü. Ha bak gol attım. Bekliyor orada. <laughs> Hoppa. Bak Ronaldo ama 7 numara Ronaldo ama gol atamıyor. Ben neyim? Hiçbir şeyim. <laughs> Sağ kanadım orta sahaya geliyor. Sol kanada gidiyor. Hep aynı yere atıyorum, gol yiyor kaleci. O sırada kendi kaleme atan ben. <laughs> Şuradan sinirim bozuldu ya. Neyse. <laughs> Of. Hadi ya. Gol atacağız. Sinirim bozuldu. Al pası. Ya bir düzgün tut. Ya atma atma. Pas at pas at. Pas at derken o arabayı düşünmeyin. <laughs> Wee. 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 Ama sol kanattayım. <laughs> Ya hep buradan tutuyor ya kaleci. Kaleci mi? Çekil. Çek. Neyse. Selam. Ya selam verdim, topu ne alıyor? Neyse devam edelim. Takmayın işe. Vermiyorum 7 numarayı. Yine aynı yere atacağım, bakalım tutacak mı? Atamadım. Al. Koni. Şöyle dursa. Top gelse. Hayır. Bak şu kameraya basıyorum arkadaşlar, gösteriyor. He, böyle oldu. Bir daha basıyorum. Böyle oldu. Bu kötü. Bu fena değil işte. Bu fena değil. Sağlar kare kare. Hı, düzeldi. Ver kaleci. Oh, Messi. Messi. Messi şut ve gol. Sonra da Ronaldo olacağım. Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo kaleye yaklaştı. Çalımını attı. Bacak arası. Kaleye yaklaştı ve şut. Gol mü? Arkadaşlar sorry. Sorry arkadaşlar. Hadi Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo şutunu çekti ve gol. Ronaldo. Ronaldo şut ve gol. Gol gol gol. <laughs> Hop hop hop. Al pasını. Devam. Ya kime veriyorsun kardeşim? Kime veriyorsun? Kime kime? Kime veriyorsun? Benim.
Mbappe. Mbappe. Gol. Gol gol. Ha, kaleci. <laughs> Arkadaşlar ben insanın şeyine basacağım. Ortaya basarsanız olmuyor. Onun ucuna basın. Ben kaleci olacağım. Ben kaleci oldum. Kalecilikte nasılmışım? Çok güzel. Topu tuttum. Aa doğru arkadaşlar ya. Aa gol. Şu ben olduğum için hareket etmiyor bu. Bu benim aslında. Hareket etmiyor. Bir kişi gitmiş oluyor yani. Hadi kaleci yok. Boş kaleyiz biz. Boş kaleyiz. 5 sayılacak bu. Şut. Kaleden çıktım. Oyuncu gibi gittim, gol attım. Çok iyi bir şeyim ya. Neyim ben? <laughs> Atamaz, atamaz. Teşekkür ederim. Saat ne bilmiyorum. Hep aynı şeyi tutuyor ya. Arkadaşlar 10 dakika olmuş bile ya. Şu golü atayım bitsin. Sen beni duyuyor musun? Duyuyor musun sen beni? Duyuyor beni. Gol atayım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Kaledeyim ben. Oyuncu gibi düşünüyorum kendimi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kapatıyorum. Hepinize yani neyse hadi bay bay işte.